doksan artı Reaksiyon kanalında hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, ilk yarının son maçı bizim açımızdan e, Galatasaray Kasımpaşa maçının tepki videosunu çekeceğiz. Dün Fenerbahçe çok rahat bir galibiyet aldı. E, evet, stat vlogu da oldu.
Sağdaydım.
Çok da güzel bir vlog oldu. Çok keyifliydi.
Çektiğim en iyi vlogtu ya.
Misafirlerimiz de vardı. Evet, misafirlerimiz de vardı, kardeşlerimiz sağ olsun. Onlar da eşlik etti bize.
Hepsine buradan tekrardan teşekkür ederim. Çok renk kattılar dün.
Aynen öyle.
Bayağı da yardımcı oldular bana sağ olsunlar.
Bugün bugün bakalım Kasımpaşa karşısında nasıl bir Galatasaray izleyeceğiz. E, ofansif olarak bence iyi bir kadroyla çıktık. Hem Yunus hem sen hem Barış ileri üçlüde olması beni çok umutlandırdı. Bakalım nasıl bir Galatasaray izleyeceğiz. Skor tahmini yapmayacağım. Kasımpaşa maçları bizim için hep böyle biraz böyle şeyli zorlu geçiyor.
Evet ya, kötü oynasalar da size karşı şansları tutuyor.
Yani kötü oynasalar da bir şekilde tutuyor. Yani o yüzden yorum yapmak istemiyorum.
İkinci takımımız.
Galibiyet galibiyet alacağımızı düşünüyorum tabii ki. İlk yarıyı lider kapatacağımızı düşünüyorum. Fenerbahçe'yi koltuğu böyle bir günlük verdik. Bakalım e, bugün tekrardan geri alacağız inşallah.
Büyük konuşma kardeş.
Senin yorumun? Böyle büyük konuşuyorum ya.
<laughs> Büyük konuşma. <laughs> Ya tabii ki de ben de gerçekçi konuşmak gerekirse Kasımpaşa'nın buradan puan alabileceğini düşünmüyorum ama tabii ki de gönlüm <laughs> Kasımpaşa'dan yana yani. Emre Belözoğlu hocam.
Futbol bu tabii.
Dediğin gibi Galatasaray'ın Kasımpaşa'ya karşı şansı çok tutmuyor ama o gün bugün değil. Bana soracak olsan rahat bir maç olabilir ya Galatasaray açısından. Eksikleriniz var ama o eksikleri aratmayacak da bir kadro yapınız var şu anda. Yani Günay hatalı bir gol yemezse, Icardi çok fazla <laughs> kaçırmazsa bir şey olmaz gene yani. Ben, benim de bir üç sıfır falan dünkü skor gibi bir skor bekliyorum Galatasaray'dan. Yalan değil.
Bakalım inşallah yani.
Ha, Kasımpaşa kazanırsa burada tabii ki de olay çıkar. Ben <laughs> şimdiden söyleyeyim tabii.
Yok sanmıyorum ama bakalım.
Sonra bana alınıp gücenme. <laughs> Hadi bakalım geçelim maça o zaman.
Bakalım. Keyifli seyirler.
Şimdiden keyifli seyirler. Düdük çaldığı andan itibaren liderliği geri verdik amına koyayım.
Doğrudan dışarıya.
<laughs>
Aynen, şu an lider Galatasaray.
Emre Belözoğlu.
Tabii şu an lider Galatasaray.
Dedim oğlum sen de emin konuşma diyorum
İki teknik adam, ikisi de
<laughs> Ya yok düdük, düdük çalar çalmaz da vermezsin
bak dediğim oldu.
oyuncularına sesleniyorlar.
liderliği.
Yarı alanda Cem de vardı.
Aha. Hata yaptı.
Şimdi top hareketlenen Mamadou Fall topu aldı.
Mamadou Fall çek vur. Geri zekalıya bak, ayağına dolandı top amına koyayım.
İkiliye girdi. Topu attı.
Sorma.
Ben de bu adamdan ümit şey medet umuyorum lan.
Emlik avantajlı olabilirdi Kasımpaşa adına kaybetti.
Yok medet olmam. Normalde yürü lan Barış.
Barış topu aldı şimdi. Süratli ekibinden. Sol kanatta Barış. Çok süratli. Barış bir şans yaptı.
O aferin lan.
Adamı durduramadılar anasını satayım.
Vur lan Yunus.
Yunus gol
Gol be! bir sıfır.
Adamı durduramadılar anasını satayım.
Oğlum Barış var ya. Bak Yunus dedim bugün de kendisi şey yapması lazım.
Fırtına gibi gitti Barış Alper Yılmaz.
Sakatlıktan dönmesi lazım artık dedim yani.
Vallahi Barış'ı ben de alkışlıyorum.
Ama yani Barış
Gitti.
Yalan değil abicim.
mükemmel bir sprint yaptı ya.
İyi de öldür hakkını yeme.
Arap atı gibi gitti yemin ediyorum.
Topu attıktan sonra onu kimse yakalayamadı.
Adamı tutamadılar anasını satayım ya.
Bravo be. Bravo Barış. Ya Barış'ın yapması gerekenler bunlar kanka ya.
Ceza sahasına girerken bir de çalım attı.
Bakma. Açtı orta orta biraz kendini düzelse.
Pasını verdi Yunus Akgün'e. Yunus'un golüyle
Ulan şurada hata yaptı.
Burada
Geri zekalı top ayağına dolandı. Gitti pozisyon gol oldu.
ee.
Salak ya.
<laughs> Tam şöyle yapacakken top topunda kalıyor.
Geri zekalı ya.
Kanka şuraya bak. Of. Arkadaki lavuk da hızlı yetişemiyor düşün.
Yetişemedi ya. Yok kanka çok hızlı. İnanılmaz bir patlayıcı güç yaptı. İyi de çıkardı.
Bravo sana Yunus be. Oynanan futbola bakıyorsun. Di Maria ne alaka ya?
Di Maria. Di Maria değil de Bale deseydin daha man mantıklı olurdu be.
Belki ya, aynen öyle. Di Maria nereden aklına geldi?
Yani Di Maria o kadar sprint adam bir adam bir adam değildi yani.
Di Maria bile demiştir ben ne alaka amına koyayım diye.
<laughs> Hakikaten amına koyayım. Hani Gareth Bale desen diyeceğim anlıyor. Barcelona'ya attığı bir tane gol vardı ya kanka. Çizginin dışından döndü böyle.
Çizgiden dıştı ha. Ay lan sakatlanacak da vursaydı var ya.
Direğe toslardı.
Vallahi hangi hangi bir tane maçta oldu yine böyle. Biri direği tosladı.
<laughs>
He?
Hangi maçtı bir tahmin et bakayım. Şu an sahada olan bir oyuncunuz direğe toslamıştı böyle. Kadıköy'de kanka.
Icardi mi? O değil lan.
<laughs>
Benim dediğim pozisyonu değil ya.
Oğlum o çok güzel lan.
He.
Pat diye vurdu geri döndü.
Bir de gözü nasıl morardı? Direğe vurdun amına koyayım.
Yok o şeyden olmuştu ya.
O Djiku'nun
Yok yok Djiku'nun değil kanka. Düşmüştü. Oosterwolde koşarken şu topu vurmuştu suratına.
ha, topu. He. Hemen fırsattan istifade kramponları değişti. Yavrum benim be. Yavrum benim be. Çok güzel. Oy! Barış Alper. İlk defa bu kadar güzel şut çıkardı ha. Ayağının içiyle.
Uzun bir süre sonra ayağının olduğunu hatırladı Barış.
Vallahi ilk defa ben ben de ilk defa hatırladım yani böyle şut çıkarabiliyormuş meğersem.
Bu.
Ay.
Abi abi abi. Abi abi bu ne? Bu ne?
Onun gibi düştü amına koyayım. Ay Sane. Çok güzel pas be.
Anasının nikahı.
Yunus. Yunus. Aa başa kadar.
Oo çıktı.
Barış. Yukarıya yukarıya boş lan. Offside yok. Lan kim o? Salah'ı bıraksan Icardi daha rahat vuracak.
Salah'ın nerede? Sol bekte ne iş var lan?
Hayır. Barış yukarı niye atmadı? Yunus da bacak arası attı. Köşeye vursa gol ha. Çok güzel pas attı.
Çok güzel pas.
Sané'ye bak ya. Dur olmuyor amına koyayım çocukları.
Yürü lan. Ya oğlum aşağıya atsana anasını satayım ya.
Erken attı bir de kanka.
Allah Allah. Bunlar pas bile atamıyorlar lan. Nasıl bir Kasımpaşa olmuş?
Güzel be. Ay.
Al lan şu topu ya da uzaklaştır. Salağa bak ya.
Önünde kalmadı be. Lan var ya çok üst üste denedi de.
Kanka pas atamıyorlar ya. Vallahi billahi. Oğlum nasıl bir takım oldunuz lan siz? Ulan on kişiyle bize bir bir berabere kaldınız.
O da Hayradan üç olmasa o da olmayacaktı kanka. Açtın ortanı. Çok yukarıdan be Barış be.
Vallahi billahi nasıl bir takımsınız siz ya? Ulan Emre hiç mi hazırlamadın takımı amına koyayım?
Kur'an çarpsın var ya, Galatasaray şey üçüncü lig takımıyla oynuyor gibi ya. Oğlum pa- yani pas atamıyor adamlar ya. Bırak şurada sadece pas yapıyorlar. Çizgiyi geçtikten sonra yok.
Elleri ayakları dolanıyor.
He ya.
Abdülkerim'in de atağa çıkmaya hiç niyeti yok. Sanki seksen dakika top koşturdu. Yani bitti.
E tabi kaldırdı eli zaten. Yemin ediyorum Kasımpaşa top oynamayı unutmuş. Vallahi billahi.
Ya golden sonra bir Yunus'un etkili bir şutu vardı orada. Onun dışında bak son bir beş on dakikayı biraz daha etkili oynadı Galatasaray. Ama yine o süre zarfında çok boştu yani. Gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor.
Evet. Golden sonra ben bana soracak olursan golden sonra kanka Yunus'un karşı karşıya olan pozisyonuna kadar bir şey yoktu. Bir de
Karşı karşıya bir de bir tane daha kendi vurdu ya böyle voley.
şey işte İlkay'ın çıkardığı top.
İlkay'ın kal çıkardı.
Ha, o zaman onun haricinde kadar bir şey yoktu. Barış'ın bir şutu oldu.
Barış'ın şutu var. Ya fena değil aslında ama vitesi çok düşürdü Galatasaray bence. Golü çok erken bulduğumuz için.
Evet, golden sonra.
Evet.
Ki son dönemde ikinci yarıları kötü oynayan bir Galatasaray da var.
Bakalım bu sefer nasıl bir takım izleyeceğiz ikinci yarı.
Ya kanka kötü oynasa bile Kasımpaşa'yı ele eder, Allah çarpsın bu takımda hiçbir şey yok ya. Bu ne oğlum ya?
İşte diğer takımlar olmasa üçüncü düşecek kişi takım Kasımpaşa diyeceğim de çok zor ya. Adamlar stadın isminden zaten düşmemeyi hak ediyor.
<laughs> Yani o da var.
Anladın mı? Onu, onu düşürmezler yani ikinci lige.
Allah çok da yorum yapmayacağım da iki üçü bulur Galatasaray ikinci yarı ya.
Bakalım. İkinci yarı görüşmek üzere.
Allah. Hadi bakalım, hoşçakalın.
İkinci yarı başladı. Keyifli seyirler. Bakalım Galatasaray vitesi yükselecek mi yoksa yine geçen haftalardaki izlediğimiz Galatasaray gibi çekilip evet çekilip direkt takımın rakip takımın oynasına mı şey yapacak?
İkinci yarıda <laughs> bitik Galatasaray. Vallahi hiç, hiçbir şey olmaz birader. Üçüncü lig takımı gibi oynayan bir Kasımpaşa var ya. Bitmiş ölmüşler ya.
Kanka ben yine işte aramızdaki oynadığımız son maçlara nazaran biraz bakıyorum ya. Ay. O yüzden
Kanka bu sezon ters tepti. Genelde Kasımpaşa'dan puanı biz alırdık. Bu sezon biz kaybettik.
evet.
Allahu Ekber dağlarına orta gönderildi. Allahu Ekber dağları.
Çok yukarıdan at. Pasa bak be. Mahvetme şu hatayı ya. Aç ortanı Torreira. Salay Allah senin cezanı vermesin ya. Oğlum vurun artık lan. Vur lan Yunus. Lan tek de vursana be. Önüne açıkken vuracaksın ya. Çok güzel.
Allah aşkına. Paslaşmalara bakar mısın ya?
Sane çıkar topu ayağından ya. At Barış'a. Abi ben çıldıracağım ya. Kur'an çarpsın çıldıracağım ya. Bu adamın yüzünden çıldıracağım ya.
Çık lan. Çık lan. Ulan bir atak çık lan. Yürü lan diyabete.
Ben çok kolay attı kendine. Biraz daha beklese zaten faul alırdı ondan da.
Aynen. Totem yapıyorum bir bir bitecek.
Maça bak Galatasaray.
Totem yapıyorum bir bir bitecek.
Geriden çıktı ha.
Hiçbir şey yapamaz.
Abi <laughs> bu ne ya? Orta açamıyoruz. Düzgün orta açacağımız zaman adamların götüne çarpıyor.
Biraz ya, biraz oynayın be. Hadi totem, totem yapıyorum. Oo.
Olur olur.
Yok be birader ya.
Vallahi görürsün bak. Hiç top oynamıyor dediğimiz Kasımpaşa şimdi bir tane gol atar bize. Çıkar çıkarabilirsin.
Skoru koruyun en azından, ümidim olsun diyeceğim de o da yok amına koyayım.
Aç yukarı Yunus.
İçeriye baktı. Yerden gönderdi.
Aç ortanı da. Öyle de bir orta açma be Yunus. Bırak Sané'yi. Adam yoruldu ya. Yani it gibi de koşuyor amına koyayım, helal olsun. O izlediğimiz futbola bak, bir sıfır. Dakika ondan beri başka hiçbir şey yok ya.
Ya bir atak, bir şut göreyim lan kaleye. İsabetliğiniz yok ya. El var. Hocam ama orada el yok mu be?
Benim anlamadığım, yoksa bile niye devam etmiyor? Orada şut çeker en azından, değil mi?
Yani.
Of.
Of. Torreira kalk diyorsun da kırmızıdan sıyırmışsın ha.
Aya. Yani dua, dua et hakem görmemiş.
Sen amına koyayım.
Sarıya var çağırmıyor. Direkt karşıya olmasa ama yine şiddet şey değil de. Direkt kırmızı verilecek değil ama sarı var, ikinci sarıdan gidersin yani.
Sarı, ikinci sarıdan veriyor zaten ya. Basmaya direkt sarı. Of.
Baksana adam bile neyi kalkıyor lan adamın ayağına.
Yani orospu çocuğu hakem gözünün önünde olmuş lan.
Ayağının, ayağının üstüne bak. Tabii canım, baksana ayağının,
Gözünün önünde olmuş ya.
ayağının üstüne basıyor ya.
Ya oğlum siz ya sizleri kim alıyor bu lige? Kim size bu şeyleri veriyor? Allah belanızı versin lan komple.
Kanka ben dedim ya, hakem hakem değil bu. Bak mesela kırmızı kartı gördü.
Ya bu da değil, dünkü de değil, ondan öncekiler değil de oğlum ya. Bizim ligde hakem hakem yok ya. Bu nedir ya?
Göreceksin abi, böyle pozisyonları göreceğim, vereceksin. Hak ediyorsa vereceksin.
Ya kanka bir İngiltere maçını aç, ya Championship maçını aç. Oradaki hakemler bizim hakemler ona katlar ya.
Tabii canım.
Attila Szalai Yunus koştu. Yunus topu aldı. Yunus ceza sahasında. Yunus bekledi. Pasını verdi. Gabriel Sara. Bir çalım. Sara. Sara. Sara.
Oy!
Sara ve gol.
Oğlum ben şaşırdım. Şöyle şaşırdım.
Ya gerçekten ya.
Nasıl gitti oraya? <laughs>
Ya topun gitmesi ayrı. Yani siz sizi inşallah küme düşersiniz lan.
Ter, ters, ters ayağıyla attı bu arada.
İnşallah küme düşersiniz ya.
Yani Sara'dan gol beklemiyorum ben dedim de yani onun ayağına bakıyoruz diye adam girdi, maçı çözdü ya. O da hatası. Hatası diyeceğim ama yani vurdu, Yunus ayağını uzatmış.
Hata Salah'ın hatası. Bu kadar niye bekliyorsun ki? Bak bu kadar bu kadar ya.
He. Kanka ilk kontrolü güzel değilmiş. Top sekmiş. Kanka ters ayağıyla nasıl vuruyor? Bak nereye vuruyor?
Çarpıyor lan.
Çarpıyor mu?
Çarpıyor.
Güzel bir gol.
O top oraya gitmiyor normalde bak. Aa yok lan.
Kanka o top...
Oraya gidiyor. Nasıl oğlum, nasıl bir gol lan bu?
Oğlum Oğlum top nasıl gitmiş lan?
Top havada inanılmaz vuruyor.
Ya böyle bir şey olmuş top.
Burada demin gördün mü? Böyle oldu bir an. Bravo Gabriel Sara. Yani
Yani
bu takımda diyorum ya öyle bir iki tane böyle sayacağım oyuncu var. Onun dışında yok ya.
Gabriel Sara'nın golü.
Çoğu, çoğu gitmesi lazım ya. Değişmesi lazım yani. Bak Abdülkerim'in salaklığını gördün mü? Bak adam yanında koşuyor ha.
Esas müdahale.
Hani avantaj da Davinson'da kayarak yaptığı müdahaleyi topu adamlara verdi. Bıraksa kaleye dönecek.
Ahmet Kutucu girdi araya.
geldi.
Torreira pasını verdi.
Hadi lan Barış.
Barış Alper Yılmaz Icardi'ye.
Sağ görseydi üçtü.
Icardi. Kaleye baktı Icardi, çalım attı.
Gene.
Vur lan!
Icardi kaleye baktı.
Icardi! Aşkın olayım. Çok güzel bir gol attı be. Mauro Icardi.
Son
Kral kral kral.
Değil mi?
saçını yaptırmıştı.
Olmayan olmayan takımı sahaya soktular ya.
Saçını boyatmıştı. Gol atmayı çok özlemişti Icardi.
Vallahi ya.
Dedim ama bugün golü var diye. Güzel de bir gol attı. Ben beklemediğim bir gol ha.
Aşkın olayım diyor yedek spiker Icardi.
Hani gitti adamı vuracak diye yatırdı köşeye vurdu.
Benim skor tahmini tuttu.
He?
Benim skor tahmini tuttu.
Ee, üç sıfır aynen. Ellerimizde söylenmedi zaman.
seksen sekizinci dakika.
Adam söyletiyor be.
Ya.
Kanka dört geliyor dört.
Şalay.
dört geliyor dört. Yürü lan. Atsana.
Şalay. Orta içeriye. Icardi pasını verdi. Çaprazda.
Vur Barış.
Barış Alper vurdu kaleci.
Vur lan Gökdeniz.
Gökdeniz savunma.
At geriye.
Genç oyuncu Gökdeniz. Şalay. Gabriel Sara topu
At oraya.
Kanka Barış ilk de çıkarsaydı goldür ha.
getirdi, savunma yerini aldı. Abdülkerim.
Evet.
Abdülkerim içeri orta.
Ya gerizekalı gerizekalı.
Takımı müdahalede bulundu.
O Salay da gerizekalı.
Ali Yavuz Kol.
Çok güzel.
Gökdeniz'in müdahalesi.
Of Sanchez'e bak.
Sanchez.
Sanchez'e bak lan.
Davinson Sanchez. Ahmet Davinson.
Yürü lan Ahmet.
Ahmet. Davinson Sanchez.
Oğlum Sanchez neler yapıyor lan? Faul lan orada. Faul lan. <laughs> Oğlum Sanchez neler yapıyor? Manyak ya. Manyak ya. Bırak dördü de atalım ya. Of.
Allah belanı versin Kasımpaşa, tövbe tövbe ya.
Kasımpaşa havaya soktu ya. Kasımpaşa yani bir sıfırdan sonra seksen dakika neredeyse hiç şey yapmadık. Yani geliyoruz ama boşa geliyorduk. Bir anda
Aa, iki hata sizi havaya soktu ya vallahi.
aynen öyle. Yani
Yani çok da konuşmak istemiyorum bu konuyla alakalı ama.
skorun tuttu ama tebrikler.
Ya skorum tuttu, evet üç sıfır demiştim. Dün vlog videosunun sonunda <laughs> Yunus'un da dediği gibi bundan sonra şey <laughs> skor tahmini vereceğiz. Bizi izleyin, parayı bulursunuz arkadaşlar. <laughs> Ya şey, benim için zaten o bir sıfır iken ayağa basma konusunda hakem kırmızı kartı verse belki farklı olurdu ama ya oynamayan da bir Kasımpaşa var kanka.
Belki daha farklı olurdu. Evet.
Şimdi istesem de çok e, içimden de gelmiyor böyle hani bir şeyler yapmak ama hakemin görmesi gereken bir pozisyondu.
Evet.
Ya bir sıfır abicim.
Sarı kartı var.
Bassın, sarı kartı var. Ver kırmızıyı. Belki döner, belki dönmez. Sana ne?
Bir, o senin onun bileceği iş değil.
Aa, onun bileceği iş değil yani. Al bak bir tane hata yaptı Kasımpaşa. iki oldu, üç oldu bir anda. Maç koptu gitti yani. Galatasaray aldı, yürüdü.
Aynen öyle.
Ben Kasımpaşa'nın şutu bile olduğunu düşünmüyorum ya.
İstatistiğe bakmak lazım. Ben de hatırlamıyorum ya.
Vallahi hatırlamıyorum yani. Öyle bir maç oynadı ki ben yayda görmedim Kasımpaşa'yı. Yani bilmiyorum, Maçkolik'ten istatistiklere bakacağım birazdan.
İleriye çıkmıyordu evet.
Herhalde şey, Galatasaray Çeçen'in topla buluşma iki veya üçtür ya.
Olabilir. Hep çünkü
O derecede kötü bir Kasımpaşa yani.
geliyordu, kaptırıyor. Biz gidiyoruz. Hep ileride oynadık ama biz üretkenlik açısından
Üretkenlik yoktu sizde de.
evet.
Gene ilk yarıyı en azından kazanarak bitirdi Galatasaray.
Evet.
İyi tutulacak yanı bu.
Aynen öyle. Lider lider geldik, lider gidiyoruz yine aynı şekilde. Liderliğimiz devam edecek öyle düşünüyorum ben. Ta ki şey maçına kadar işte Fenerbahçe maçına kadar.
Yani. O zamana kadar ama zor maçlar oynayacaksınız gene kanka.
Ee,
Beşiktaş maçınız var, Trabzon maçınız var.
ben çok fazla zor olacağını düşünmüyorum. Trabzon Fenerbahçe maçından sonra değil mi? Ben öyle biliyorum.
Önce.
Önce mi?
Önce. Bizde en son oynuyorsunuz.
Ha. Ya o zaman bana göre Trabzon Trabzon maçı değil.
Kanka Beşiktaş maçınız var, Trabzon maçınız var. İki de
Beşiktaş'ı ben zor görmüyorum ya. Onlar bizi on kişi yenemedi, yenemedi ya. Burada bizim sahamızda yenemedi on kişiyken. Biz bence orada bir şekilde galip geleceğini düşünüyorum yani. Tabii o anki şimdi bakalım ilk yarı bitti. Mesela e, evet.
son dönemde toparlanan Beşiktaş var, bakma. İyi oynuyorlar yani.
Var da işte Galatasaray'da bakalım gereken yerde transferler yaparsa belki daha farklı olacak.
Ya o da olabilir tabii. İkinci yarıyı yani şey yapacağız. Lige ara veriyoruz arkadaşlar.
Evet.
Ee, Salı günü hiç izlemek istemediğim bir Beşiktaş maçımız var. Ama mecbur izleyeceğim tabii ki de. Çok fazla eksiğimiz var. Vallahi Beşiktaş bizi çok iyi yakaladı. Muhtemelen <laughs> Orkun'un cezasını bizden keserler gibi hissediyorum ben.
Olabilir. Olabilir evet.
Ee, iyi yakaladı bizi yani, bakmayın çok fazla eksiğimiz var. Kaleci yok, sağ bek yok, sol bek yok. Hadi Levent.
Forvet yok.
Şey forvet yok, orta saha yok, kanat yok.
Forvetin yok. John Duran izinli.
Duran da izinli.
Ali Talisca sakat.
Talisca sakat, En-Nesyri milli takımda.
En-Nesyri milli takımda. Herhalde Skriniar oynar orada.
<laughs> Skriniar'ı forvet oynatacağız. Neyse ya bakalım. Salı günü görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.